Edremit Kadıköy Mahallesi'nde devriye gezen jandarma ekipleri şüphelendikleri 10 BJ 611 plakalı araca dur ihtarında bulundu. Biri ağır, 2 asker yaralandı. Aracın içindeki A.T ve M.D. ekiplerin dur ihtarına uymayarak tabancayla ateş açtı. Saldırıda 2 jandarma personeli yaralandı. Yaralanan askerler sağlık ekiplerince Edremit Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan jandarma personellerinden birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Şüpheliler yakalandı. Daha sonra olay yerinden kaçan şüpheliler polis ekiplerinin de dur ihtarına uymayarak tabancayla ateş etti. Karşılık veren polis ekipleri garaj kavşağı mevkisinde şüphelileri tabancayla yaralayarak yakaladı. Öte yandan olayla ilgili oldukları belirtilen 2 kişi de gözaltına alındı.